Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdik. Afra Saraçoğlu makyajı çok beğeniliyor. Tabii ki bu videoların e, Afra Saraçoğlu sevenleri için yayınlıyoruz. Bildiğiniz üzere güzeller güzeli oyuncumuz İtalya'da arkadaşları ve akrabalarıyla birlikte tatil yapıyor. Ve sık sık İtalya tatilinden muhteşem fotoğraflar paylaşılıyor. Tabii ben de bu görüntüleri anında sizlere iletiyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.